Clay Shiner adında bir adam, korku camiasında büyük yankı uyandıran bir videoyu YouTube kanalına yükledi. Tennessee'nin Baxter bölgesinde çekilen görüntüler sıradan bir sahneyle başlıyor. Clay, akşamın karanlığında karşısındaki ormanı kayda alıyor. İlk başta her şey normal görünüyor. Ta ki rahatsız edici bir şey olana kadar.
Do you see that? Do you see that? I'm afraid. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Bailey, do you see that? Do you see?
Aniden uzun boylu ve kıllı bir figür gölgelerin arasından çıkarak ormanda rahatsız edici bir yavaşlıkla ilerliyor. Clay Shiner'ın korkusu çok net. Gözlerinin önünde olanlara inanmakta zorlanıyor. Kayıt birkaç saniye içinde aniden kesiliyor. Clay, panikle arkadaşına bunu görüp görmediğini sorarken video bitiyor. Ne olduğuna dair cevapsız sorular geride kalıyor. Görüntüler koca ayağı andırıyor ama bu gerçek bir karşılaşma mı yoksa ustaca hazırlanmış bir aldatmaca mı hala bilinmiyor. Her ne olursa olsun bu ürkütücü görüntüler ormana adım atmadan önce iki kez düşünmenize neden olabilir. İki adam bir sinema salonunu temizliyor ve gece kapatmaya hazırlanıyorlardı. O esnada binanın içinden gelen garip tıklama sesleri duydular. Sesin kaynağından emin olamayan çalışanlardan biri telefonunu çıkararak kayıt almaya başladı. Sesin nereden geldiğini bulmaya ve aynı sesi yeniden üretmeye çalışırken şu görüntüyü kaydetti.
Se escuchaba algo, pero...
O sea, yo escuché algo, pero pues nada, no creo.
No, pues ya está lista. ¿Sí vamos?
Vámonos.
Ya está.
Otra vez, otra vez, otra vez.
¿Otra vez? ¿Qué fue? Arriba, arriba, arriba. Mierda.
Projeksiyon odasında biri ya da bir şey vardı. Ancak iki çalışan da kapanış vardiyasında olduklarını ve başka kimsenin orada bulunmaması gerektiğini söyledi. Başka bir gece çalışanlar kapanış öncesi her şeyin yerli yerinde olup olmadığını kontrol ederken garip bir görüntü kaydetti.
Karanlığın içinden onu izleyen rahatsız edici soluk bir yüz fark etti. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha önce Rosanna adında bir kadının TikTok hesabını tanıtmıştık. Hesabının tamamı dairesinde yaşanan rahatsız edici paranormal faaliyetleri belgelemeye adanmış durumda. Rosanna, bu korkunç olaylardan kaçmak için 2 hafta boyunca evinden ayrıldı. Ancak geri döndüğünde olaylar daha da korkunç bir hal aldı.
C'est pas possible, ça marche pas ce truc. Ça marche.
Bir gece kızının odasından gelen hayaletimsi bir sesin onu çağırdığını duydu. Temkinli bir şekilde kapıya yaklaştı. Kapı kendiliğinden gıcırdayarak açıldı, sanki görünmeyen bir güç onu içeriye davet ediyordu. Odaya adım attığında müzik kutusu aniden çalışmaya başladı. Çekmeceler kendi kendine açılıp kapanmaya başladı. Korkudan panikleyen Rosanna müzik kutusunu kapatmaya çalıştı ama cihazın içinde hiç pil olmadığını fark etti. Çekmeceler sarsılmaya ve sertçe açılıp kapanmaya devam etti. Rosanna geri çekilirken tekrar o uğursuz ses duyuldu. Bu kez defalarca "anne" diye fısıldıyordu. Video rahatsız edici derecede gerçek hissettiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Avustralya'nın Brompton bölgesindeki IGA Market'te yaşanan tuhaf olaylar, alışveriş rutinine doğaüstü bir gerilim katıyor. Marketin sahibi, dükkanı satın alırken önceki sahibinden buranın perili olduğu bilgisini almıştı. İlk başta bu iddiayı ciddiye almayan yeni sahip, güvenlik kameralarının yakaladığı açıklanamaz bir görüntüden sonra fikir değiştirdi.
Coming out of the pasta straight onto the ground.
İlk bakışta bir kutunun düşmesi çok da önemli görünmeyebilir. Ancak bağlamı bilince olay rahatsız edici hal alıyor. Marketin sahibi, videonun çekildiği vardiyadan önce marketin tertemiz olduğunu ve tüm personelin evine gittiğini belirtti. Görüntüde yere düşen kutu, market raflarının bir tarafından diğer tarafına fırlatılmış gibi görünüyor. Ne yazık ki kutunun bulunduğu raf yönünü gören bir güvenlik kamerası yok, bu yüzden birinin orada saklanıp kutuyu fırlatmış olma ihtimali var. Sanırım satışlar bayağı düşmüş durumda ki popülerliği arttırmak için bu yola başvurmuşlar. Ha, belki de gerçektir, orasını bilemeyiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Levi adında bir adam, Ohio'nun Chillicothe kasabasının güneyinde bulunan, uzun zamandır terk edilmiş bir beton tüneli keşfetmeye karar verdi. 1927 yılında demiryolu hatlarının altına inşa edilen bu tünel restore edilmemişti ve etrafında sayısız efsane dolaşıyordu. En popüler hikayeye göre bir kadın gece vakti bebeğini raylara bırakmış ve yaklaşan trenle birlikte ikisi de hayatını kaybetmişti. Bir diğer versiyonda ise kadın ve bebeği tünelden geçerken tren tarafından ezilmişti. Her iki durumda da ikisinin ruhlarının hala tüneli lanetlediği söyleniyor. Ayrıca 1990 yılına ait başka bir ürkütücü olay da anlatılıyor. Yakındaki bir derenin kenarında su almış bir yatağa sarılı şekilde bir kadın cesedi bulunmuştu. Bebeği de yakınlarda ölü olarak keşfedilmişti. O günden beri tünelden geçen birçok kişi bebek sesi duyduğunu ve bir kadının silüetini gördüğünü iddia ediyor. Bu nedenle bu yere Ağlayan Bebek Tüneli adı verilmiş. Bir gece Levi yalnız başına tünele girdi ve gerçekten korkutucu bir şey yakaladı.
So I've been down in here in a place called Crybaby's Tunnel. It's a place that's local around my area. And they say she got hit on the tracks with her baby, or her body was dumped right there in the creek down here. There's something dead right there. Bro, there is something dead right there.
A dead deer. It's a dead deer. I've been out here forever trying to get stuff, bro. This place is spooky. Is anybody out there? Hello? Right. Oh, hell no. Hell no. Hell no. Hell no. Bro. Hell no. I know you guys heard that. I know you guys heard that. I ain't going down there. If you guys think I'm going down there, you're crazy.
Tünelin karanlığında adam bir bebeğin ağlama sesini duydu. Bu sesin efsanelerdeki gibi olmasından korkarak ilerlemekten vazgeçti ve hızla oradan ayrıldı. Birkaç gün sonra Levi evinde tek başına müzik dinlerken tuhaf sesler duymaya başladı.
So I'm sitting here listening to music. I keep hearing something. Shh. Hello? Oh my God, bro. I spilled my water. I ain't grabbing that yet. Hello?
What was that? Anybody in here? Fucking do I keep seeing something on my screen.
Evde birinin onun sesini taklit ettiğini duydu ama baktığında evde kimse yoktu. Başka bir gün televizyon izlerken bu anı kayda aldı.
Well, I figured I'd document this. My door keeps, it's like moving on its own. It's like making noises and stuff like that. And my cats don't bump on the doors or try shutting doors and stuff, you know. Most they'll do is like scratch at the doors and whatnot, but I don't know if I'll be able to catch it on camera. It woke me up, so I guess we'll see. That's terrible. See if it moves. Is anybody in here with me? Move that damn door again. So even anybody there? Bro. Huh? Let's see if draft maybe.
Kapı kendiliğinden sertçe kapanıyor ve o sırada kimse ortalıkta görünmüyor. Kısa süre sonra kapının önünden karanlık bir gölge geçiyor. Acaba Levi'yi ağlayan bebek tünelinden eve kadar takip eden bir şey mi var? Düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalı Dark Ghost Paranormal, Almanya'da bir yerlerde bulunan terk edilmiş ve yoğun biçimde lanetli olduğu söylenen eski bir okul sığınağını keşfetmek üzere yola çıktı. Binaya vardığında ortamın yıllardır dokunulmamış gibi göründüğü, harabe halinde ve molozlarla dolu olduğunu fark etti. Gerilimli atmosfer elle tutulur düzeydeydi. Videonun bir noktasında karanlık ve boş bir koridora yerleştirilmiş sabit bir kamera oldukça rahatsız edici bir şeyi kaydetti. Yaklaşık 2 dakika sonra YouTuber odalardan birini keşfederken bir mobilya parçasının garip biçimde hareket ettiğini gözlemledi. Tam bu olayı anlamaya çalışırken başka bir odadaki bir kutuyla ilgili daha da garip bir olay yaşandı. Ortam yoğun bir korkuyla kaplanmaya başladı.
Я в этой комнате. Дай мне знак, если я в этой комнате. Дай мне знак, если надо где-то еще искать. Бля. Такие моменты.
Bu noktaya kadar yaşananlar mekanın ciddi derecede paranormal aktivite barındırdığını ortaya koymuştu. Tüm korkuya rağmen Dark Ghost Paranormal araştırmaya devam edecek cesareti gösterdi. Fakat bu karar onun için korkunç bir hataya dönüşecekti.
Ты специально меня сюда заманила? Что за дверь? Не включается. Отпусти меня.
Görüntülerde duyulan uğultular, kendiliğinden hareket eden mobilyalar ve kapalı kapıların aniden açılıp kapanması izleyicilere tek bir soruyu sorduruyor. Dark Ghost Paranormal o gece neyle karşılaştı? Terk edilmiş bu okul binasında gerçekten doğaüstü bir varlık mı vardı? Yoksa tüm bunlar ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mıydı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.